Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolunda, istediğiniz gibi gidiyordur. Beni soracak olursanız iyiyim çok şükür. Sabah kalktım, rutin ev işleri, evi süpürdüm, toz aldım, balkonlar yıkandı. Bugün de hava çok güzel. Şöyle perdeleri açayım, birazcık içeri hava girsin dedim. Hemen hava güzelken çamaşırları da renklileri şöyle bir yıkadım. Evet, genel işlerimin hepsini yaptığıma göre benden mutlusu, keyiflisi yok. Hazır hava güzelken, güneşliyken bu fırsatı kaçırmayayım. Hemen ikinci çamaşırları makineye atayım dedim ama bu çamaşırlar sanırım benim hayatımda yıkayacağım en güzel ve en duygu yüklü makineye atma olacak. Niye diye sorarsanız minnoşumun, kızımın çamaşırlarını yıkayacağım. Artık vakti geldi diye düşünüyorum. Çünkü son bir ay kaldı. Rabbim nasip kısmet ederse tabii. Ee, o yüzden de artık her şeyinin hazır olmasını, dolapta düzenli bir şekilde durmasını istiyorum. Ee, aslında ben daha önce yıkamayı planlıyordum. Ama e, annem, e, Allah razı olsun ondan, Allah başımızdan eksik etmesin onu. Bebeğin bütün her şeyini neredeyse, yani işte bebeğin e, doğum çıkışını, e, bütün örgülü her şeyini yaptı sağ olsun, battaniyesini, yani aklınıza gelebilecek tüm detayları yaptı. O yüzden ben e, onlar gelir, onlarla birlikte topluca yıkarım dedim. Ama işte annemle telefonda konuştuk, dedi ki ben onların hepsini yıkadım dedi. Senin yıkamana gerek yok dedi. Ben de aa dedim, iyi o zaman sen yıkadıysan ben de benimkileri yıkayayım. Benim evde olanları, işte dolapta olanları o şekilde e, temiz temiz hem onlara geldiğinde temiz temiz koyarım, hem de bendekiler de temiz olur diye düşündüm. O yüzden e, böyle bir şey yapayım dedim. Hava da güzel. E, annemle konuştum. E, otuzda mı yıkasam, kırkta mı yıkasam dedim. Annem dedi ki e, sen yine de kırkta yıka onları dedi. Ben de tamam dedim. Çünkü bunların hepsi aslında şey yani e, bu hastalık öncesinde falan almıştım Allah'tan. E, çok şey değil ama yine de annem biliyordur yani, ne diyorsa biliyordur. Ben hemen şöyle sepetim var. Sepetime atıyorum bunları. Etiketini falan varsa çıkaracağım. Şöyle bir seti vardı onun. Hani en kötü diyorum ki bir şey olursa işte erken doğum falan, bunu yanıma almayı düşünüyorum. Şöyle eldivenleri şeyi falan var. Bir de e, geçirmeli değil, hani şöyle rahat bir şekilde giydirilebilir. Bu da ilk aldığımız şeylerden bir tanesiydi kızımıza. Ebebekten almıştık.
Şöyle. Allah'ım askısına bakar mısınız? Küçücük. Şu mesela bunu çıkartayım. Pazartesi günü de doktora gideceğiz arkadaşlar. İnşallah bakalım bebek döndü mü? Ee, işte hani normal mi, sezaryen mi? Ona bakılacak. Ben bir buçuk aydır yaklaşık doktora gitmiyorum. Doktorumun bilgisi dahilinde hani yazışıyoruz. İşte doktorumla en son konuştuğumuzda artık gelmen gerekti dedi. Ben de artık <laughs> gitmem lazım çünkü bebeğin son durumu ne? Çünkü bayağı büyüdü. Normal sezaryen mı, bebek döndü mü? Bunların artık bakılması gerekiyor. Şöyle şimdi attım. O yüzden mecbur pazartesi hastane yolları bize göründü. Ama Allah'tan arkadaşlar hastanenin nasıl biliyor musunuz? Kadın doğum yerini ayırdılar. Yani kadın doğum bölümü ayrı bir binada. Ek bina açtılar. O yüzden o açıdan çok mutluyum. Çünkü Allah korusun haberlerde görüyoruz. Daha yeni doğmuş çocuklara bulaşıyor. E, ayrı yerlerde olması gerekiyor zaten. Çok şey. Öyle. Şunu da hemen atalım. Şöyle. Ya Allah'ım ya. Şuna bakar mısınız ya? Çok tatlı. Bunu da L C Waikiki'den almıştım. Hatta bunun takımı vardı. Göstereyim size. Ya şuna bakın ya. Bu kadar küçük olacak mı diye şey yapıyorum. <laughs> Şunun minnoşluğuna. Ama bu kırmızı boya verebilir. Şuraya alayım. Ee, bu da inşallah şey yapmaz ya. Boyasını atmaz. Hemen şöyle koyayım. Doktor çıkışı da eksiklerim var. Onları tamamlamayı düşünüyorum. Bu arada şuradaki etiketlerini de koparıyorum. Ne eksiğim var derseniz loğusa takımı, e, loğusa işte atleti, iç çamaşır alacağım. Ondan sonra e, işte üst büstiyeri falan onları almam lazım. O yüzden e, malum hazır dışarı çıkmışken hepsini bir güzel halledivereyim. E, bir daha hiç şey yapmayayım diye düşündüm. Şuradaki etiketlerini de şeylerini de koparıyorum. Bu mesela üç aylık ama çok küçük. <laughs> Yani aşırı küçük. Bu da yeni doğan. Allah'ım Allah'ım.
Öyle. Ondan sonra başka ne eksiğim var? Halım geldi arkadaşlar. E, perdeyi annem e, sağ olsun aldığı için perdeyi de annemden bekliyorum. Başka e, ha cibinlik cibinlik siparişi verdim. Hepsi burada da. Ben daha önce gitti gidiyordan n on bir nokta com'dan çok sipariş verdim ama hiç e, hepsi buradadan vermedim. Yorumlarda gördüm, çok güzel yorumlar vardı. Hani hiç kötü yorum yoktu. İnşallah güzel bir şekilde cibinlik de gelir. Çünkü e, bence beşiği gösteren asıl güzellik katan cibinliği. Halı da çok güzel oldu. E, dolabı da e, Ikea'dan almıştık. E, kurulumunu yaptık. Onu da sizlere göstereceğim ama hepsini şöyle bir toplu alışverişte gösteririm diye düşünüyorum. Bir Rabbim nasip kısmet ederse şey gelsin, cibinliği gelsin. E, bir de abajuru yok. Onu da almam lazım. Abajur diyorum. Abajur şeyi işte. Siz anladınız. Ta, tepedeki şey, adını unuttum şimdi. O yok. Onu da almamız lazım. İşte böyle tek tük eksikler var. Ee, ama iyi ki vakti zamanında almışım. Bana e, ben beş aylıkken beşiği aldım e, bebek. Biz dedik eşimle hani şimdiden alalım. Son aylara sıkıştırmayalım. Bana çok erken alıyorsun diyen arkadaşlarım vardı, biliyor musunuz? Yani ben iyi ki de yani arkadaşlarımı <laughs> falan dinlememişim, almışım. Bakın böyle bir zamana denk geldi. Şimdi beşikle şeyle uğraşmama hiç gerek kalmadı. Dolapla falan uğraşmama gerek kalmadı. Ya odada da şöyle bir sorunum var. O konuda da fikrinizi almayı çok istiyorum. Şimdi e, benim e, odada şu anda bebeğimizin işte beşiği, dolabı var. Şifonyer almadım. Çünkü e, oraya bir de şöyle bir yatak almayı düşünüyorum. Zaten bebek ilk altı ay, ilk dört ay anne baba yanındaki beşikte yatıyor. E, o beşiği ben kendi odama alırım. E, dolap kalır. Oraya bir baza alırım. Annemler geldiğinde hani annem de rahat rahat yatar. Çünkü koltukta ne kadar da olsa insan rahat edemiyor arkadaşlar. Koltuk sert oluyor, şey oluyor. Rahat edemiyorsun. Odada da sonuçta hani rahat rahat girer, çıkar, ne bileyim. O yüzden de ben diyorum ki şifonyer almayayım. E, şimdilik bir baza alayım. Bebek doğduktan sonra. Nasıl bebek doğduktan sonra beşiği alacağım. Kendi odama koyacağım. E, orayı baza fikri sizce nasıl? E, bu konuda bana e, akıl verirseniz çok sevinirim. Çünkü dediğim gibi hani annem de geldiğinde rahat bir şekilde e, şey yapar orada. Kalır ki hem de kendi odası gibi olur diye düşündüm.
Yani Allah'ım şeyi bile var yani. <laughs> Yeni doğan nevresim takımı, lastikli çarşaflar hepsi var. Ee, bunlar da mendilleri. Ee, ilk başlarda sabırsızlığım hiç yoktu ama şu aşamada artık gün sayıyorum. Yani bilmiyorum sizde de oluyor mu ama kavuşmak için resmen gün sayıyorum. Ya şuna bakın ya. Bu kadar küçük olacak mı diye düşünüyorum ayakları. <laughs> Minnoşum. Yani Allah da içinize o sevgiyi veriyor. Mesela ben diyordum işte ya nasıl bu kadar çok çocuklarını şey yapıyorlar. Hani ben çok böyle çocuk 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 yapma taraftarı değildim. Hani seviyorum çocukları ama biliyorsunuz dördüncü seneye geldim ve yeni bebek şey yapıyorum. Ama şimdi diyorum yani geç kalmışım. Keşke daha önce yapsaydım. Yani o aşkı Allah size veriyor. Hani kararsız kalanlar için söylüyorum. Size o rızkı, o aşkı yani Rabbim içinize veriyormuş. O yüzden hiç şey yapmayın. Ben hazır değilim işte benim, ben hep öyle diyordum işte benim kariyerim, benim işte çocuğumu işte şey diyordum işte e, yani ben çocuk bakamam. Şimdi diyorum yani bakarım, niye bakamayayım yani her şeyde yaparım işte. E, o şey Rabbim içinize veriyor arkadaşlar. Hiç böyle benim gibi tereddütte kalanlar, yani tereddüt derken hani erken olduğunu düşünüyorsanız ne kadar geciktirirseniz aslında ben onu anladım. O kadar da şey oluyor. Geçe kalıyorsunuz yani. Şimdi ben e, bir sene sonra yapsaydım belki çocuğum şu an üç yaşındaydı. Tabii her şeyde nasip kısmet. Nasipten öteye hiçbir şey yok bu hayatta. Evet. Bu da tamam. Allah'ım ya şuna bakın. Bu çorap nedir ya? Mesela şunu atmayacağım. Dolabımda dekoratif olarak kullanacağım. Ondan sonra bir atmayacağım şeyleri de söyleyeyim. Hemen şunu da koyayım buraya. Oo. Evet. Başka bir şeyi kalmadı. İşte bir şunlar var arkadaşlar. Bunları da ben elde yıkarım. Çünkü kırmızı renk verebilir. Kırmızı çok riskli. Bunların hepsi açık renk bir şey olmaz ama kırmızı aşırı riskli. Bakın e, şu ebebekten almıştım. Bu poşetlerin içerisinde ne vardı? Mesela bir tanesinde bu eldivenlerden, elliklerden vardı. Şu şekildeydi. Hatta etiket falan vardı. Ben şimdi bunları atmayacağım. Ee, sizin de aklınızda bulunsun. Doğum çantasını hazırlarken bunun içerisine yerleştireceğim. Mesela işte pamuktur, odur, budur, şudur. Yine çocuğun eldiveni olur, çorabı olur. E, bu şekilde. Şimdi mesela bende iki tane var. İki poşeti de bunu da çıkartayım hemen.
Ziyan etmeyeceğim. Hem de şeffaf görünür hani bavulun içerisinde ne var ne yok diye. Evet. Çeneme vurdu. Bunları bir güzel makineye atayım arkadaşlar. Daha sonra da e, bir güzel yıkansınlar, onları asayım. Yıkama ve ütüleme işlemi bitti arkadaşlar. Ama bayağı bir yoruldum açıkçası. Hani böyle evi silip süpürmek falan beni aslında <laughs> yormuyor ama ütü beni birazcık yordu. Nevresimlerine kadar yıkadım. Yıkanmadık hiçbir şey kalmadı bebişin. Ee, şöyle tekrardan askılarına da astım bunları. Yine burada da kıyafetleri şöyle. Şimdi bunları gelişi güzel yerleştireceğim. E, çoraplarını, el, eldivenlerini falan, e, mendillerini. E, anneminkilerle birlikte, çünkü onunkiler daha fazla. Şöyle genel bir dolap düzeni yaparım. Şimdi böyle asacağım. Bunları da organizerlerine yerleştireceğim ama asıl düzen dediğim gibi annemin gönderdikleriyle olacak. Yine burada da bunların hepsi asılı. Bir de neyle yıkadım? Dalin'le yıkadım. Ee, bana Dalin kokusu, yani bebek kokusu geliyor. O yüzden ben Dalin'i tercih ettim. Şöyle azıcık bir deterjan kullandım. Bu Dalin'le. Şu anda oda o kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Şimdi bunları hemen artık koyayım. Yavaş yavaş Mehmet de mutfakta bakayım ne yapıyor. Ee, yardıma ihtiyacı var mı? İftar sofrasını da hazırlamaya başlarız. İftarımızı yaptık güzellikler. Ütü yaparken böyle birazcık e, yoruldum. O yüzden böyle yemek yedikten sonra enerji toplayıp geldim karşınıza. Memoli yaptı sağ olsun ben ütüyü yaparken. Karnıyarık ve pilav yapmıştı. Şimdi artanları şöyle tek bir tencerede topladım. Ve cacık, cacığımız da arttı ama bunların hiçbiri tabii ki ziyan olmayacak. İlerleyen saatlerde Ya da sahurda yerim. Mesela ben gece durup dururken canım yoğurt şey çekiyor, cacık çekiyor. O yüzden iyi oldu artması. Bir sonraki güne de kullanılır. Daha da oturuyor cacık. Şimdi bunlar hemen buzdolabına gitsinler. Ve akşamımızı meyveyle sonlandırıyoruz. Çay içtik iftardan sonra. Vakit geçti. Artık şöyle bir meyve yiyelim. Daha sonra da televizyonumuzu izler, uyuruz inşallah. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videomu beğenip beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.